Bakın bu kas gevşemiş bir kas. Boyu uzamış bir kas. Buradaki kas ise kasılmış bir kas. Gevşeme ve kasılma sırasındaki olaylar. Bir kasa, mesela kolumuzdaki bir kasa uyarı geldiğinde, kasıldığında kasın boyu kısalır, kalınlığı artar arkadaşlar. Oradan unutma. Yani boyu kısa olan kas kasılmış, uyarılmış kastır. Kasa uyarı verildi, kasıl uyarısı verildi ve kas aktinler, miyozinlerin üzerinde kaymaya başladı. Genelde ben şöyle bir örnek veririm. Kalem miyozin, parmaklarım aktin şöyle duruyorlarken uyarı geldiğinde miyozinlerin üzerinde aktinler kasılmaya başladı, birbirlerine yaklaştı. Bakın burada da yaklaşmış hali. O zaman gevşemiş halden kasılmış hale geçerken bir kere A bandının boyunda bir değişiklik var mı? Yok. Kalemin boyunda bir değişiklik var mı parmaklarımı yaklaştırırken? Hayır. Kalem üzerinde benim parmaklarım kayıyor. Kalemin boyunu kısaltmıyoruz. A bandının herhangi bir değişiklik olmadığını görüyorsunuz bakın. A bandının boyu değişmez. Gevşemiş halden kasılmış hale gelirken I bandı şurası ve H bandı burası. İkisi de daraldı bakın. I bandı ve H bandı. Ne yaptılar? I bandı ve H bandı gevşek bir kasta uzunken kasılmış bir kasta daralmıştır. Birbirlerine böyle yaklaştığı için aktinler ve miyozinler oradaki boşluklar kısalmıştır. İki tane Z çizgisi bakın birbirlerine yaklaştığından dolayı kasıldığında, gevşediğinde ise uzaklaşıyor. Sarkomer dediğimiz Z çizgileri arasındaki mesafe kısalıyor kasılma gerçekleştiğinde. Gevşerken de tekrar uzuyor, eski haline geri geliyor. Burada şunu unutmuyorsun. Kas kasılıp gevşerken, parmaklarımı birbirine yaklaştırırken, uzaklaştırırken, kasınız, kol kasınız kasılırken, gevşerken. Şimdi yoğunluk değişmiyor. Kütlen de değişmiyor, kütle korunumu. O zaman hacminin değişmesini bekler misin? Senin fizikten, kimyadan bildiğin bir formül var. D eşittir M bölü V. Kütlen değişmiyor, kütlen korunuyor. Yoğunluğun da koruluyor. O zaman hacmin de korunuyor. Bu nedenle kas kasılırken boyu kısalır. Kalınlığı artar. Ama hacmi değişmez. Yani